Değerli arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Evet, Adem Aleyhisselam'la ilgili son ayet son ayetlere geldik. وَلَقَدْ خَلَقْنَا, biz yaratmış bulunmaktayız, yaratmışızdır. El insane, insanı, biz insanı yarattık. Türkçesiyle yaratmıştık. Ve na'lemü. Bakın buradan itibaren şu kırmızı yer haldir arkadaşlar. İki hal cümlesi. Bak şurası da haldir. Başlarında hal vavu var, gördünüz. Zaten muzari olduğu için başına bu ilkinde hal vavu da gerekmiyor ama muzari de gelebiliyor. Biz insanı yarattık ve ne alemi bilerek me tüvesfisu, me şeyleri, bakın ismi mevsul. Tüvesfisu vesvese verdiği şeyleri, bihi evet me'ye giden ait zamiridir. Nefsühü. Heh, bakın faili bu. Nefsinin verdiği vesveseleri, nefsinin vesvese olarak verdiği şeyleri bilerek ve nahnu biz iken olduğumuz halde akrabu daha yakın, daha yakın olduğumuz halde ileyhi ona min habli el veridi, bu şah damarı demek arkadaşlar. Min hablil veridi, şah damarından, biz ona şah damarından daha yakın olduğumuz halde ve nefsinin kendisine verdiği vesveseleri bilerek insanı yaratmışızdır. Evet. Halaka fiil dedik. Ne fail? Bakın şurası insan mef'ulün bi. Onun için açık fetha ile mansup. Bu iki cümle hal olduğu için mansuptur. Haller hepsi mansuptur. Ama cümle oldukları için mahallen mansuptur diyeceğiz. Ve me halaktu yaratmadık. Ben yaratmadım. El cinne cinleri vel inse insanları ben yaratmadım. İlla hariç dışında. Li için yabudu ibadet etmeleri için. Ni aslında burada ye vardı, şöyle düştü bu ses uyumundan dolayı. Bana ya ibadet etmeleri için yarattım. Yani bana ibadet etmelerinden başka bir sebeple yaratmadım. Türkçe'ye yine akıcı bir cümle olmadı. Ne diyeceğiz? Bakın şu olumsuzu kaldıracağız. İllayı kaldıracağız. Olumsuz edatını kaldıracağız. Bu cümleyi en vurgulu şekilde nasıl söyleyebiliriz? Bakın ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler diye yarattım. Sadece ve sadece yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım şeklinde tercüme edeceğiz.
Halaka fiil, tü fail gördünüz. El cinne birinci mef'ulün bih, açık fetayla mansup. El inse ikinci mef'ulün bih, o da aynı. Ama buna matuf da matuf deriz. Matuf da deniyor. Başında olduğu için. Li peki nedir? Sebep bildiren yer. Mef'ulün li ecli demiyor Araplar buna. Yani her sebep bildirene mef'ulün li ecli demiyorlar ama sebep bildiriyor. Mecrur isim diyeceğiz buraya. Neden? Li'den sonra gizli en vardı da o masdara çeviriyor bütün cümleyi. Ondan dolayı mecrur isim diyeceğiz. Müteallık. <clears throat> Liyabudu yabudu fiil bakın. Huve fail. Ni zait harf. Düşmüş olan y ise burada mef'ulün bihtir arkadaşlar. Mahalle mansuptur diyeceğiz. Me uridu ben istemiyorum minhum onlardan. Me uridu ben onu istemiyorum minhum onlardan. Min rizkın hiçbir rızık. Şu min zaittir arkadaşlar. Yani tekit için gelmiştir. Aslında rızgandır bu, tamam mı? Rızgandır. Onlardan hiçbir rızık istemiyorum. Min rizkın evet. Nedir? Mef'ulün bihtir. Min zaittir. Evet. Görünüşte zahiren kesra ile mecrurdur. Ama mahallen görev olarak mef'ulün bih olduğu için fetha ile mahallen mansuptur diyeceğiz. Ve me uridu istemiyorum. Fiil bakın. Faili ene. Bakın enden itibaren sonuna kadar en yut'imuni beni ni idi burada ya vardı düşmüş. Beni doyurmalarını. Bakın M olumsuz edatı üridü fi muzari fiil merfu muzari fiil faili ene gerisi mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih enli cümle olarak gelmiştir. Enli yan cümle olarak gelmiştir. Onun için mahalle mansup diyoruz. Peki onu kendi içinde yaparsak yut'imu fiil vav fail efendim nun burada vikaye nunudur. Zaittir. Sadece düşen ye mef'ulün bihtir. Mahallen mansuptur diyoruz. Ne demek? Ben onlardan beni doyurmalarını istemiyorum. İnnallâhe şüphesiz Allah huver razzâku. İnnenin ismi Allah'tır. Bakın açık fetha ile mansuptur. Hüve fasıla zamiridir. Çoğu bunu iraba dahil etmez ama bazıları da şöyle yaparlar. İnnenin ismi burasıdır. Bakın bazıları şöyle.
Şurasını haber yaparlar. Haber. Bu haberi de kendi içinde hüve yine müpteda, Er-Razzaku yine haber şeklinde i'rab yaparlar. Bu şekilde. Bak bu şekilde i'rab yaparlar. Bazıları ise bunu temizleyeyim. İnnallah Allah'ın ismi, innen ismi Allah'tır. Evet. Açık fetha ile mansuptur. Hüve fasıla zamiri i'rabta yeri yoktur. Erzaku haberdir. İnnenin haberidir. Açık dammeyle merfudur. Zü sıfatıdır. Razzak'ın sıfatıdır. Sıfatı. Beş isimdendir. Onun için merfudur. Bakın vav ile merfudur. Beş isimdendir. El kuvveti muzafun ileyhtir. Güç sahibi demek. El metini bükülmez, sağlam, metin, güç sahibi, güç sahibi olan Razzaktır. Allah. Evet. Yok, sıfat da değil, ayrı ve ayrı haber de yapabiliriz. İkinci haber de yapabiliriz. Zü'yü sıfat değil arkadaşlar. İkinci haberde yapabiliriz. Tamam. İkinci haberde yapabiliriz. Sıfat da yapabiliriz. Evet, devam edelim. Halaka yarattı. El insane insanı yarattı. Bakın mef'ulün bih gördünüz. Alleme öğretti. Hü ona bakın mef'ulün bih ona öğretti. El beyane açıklamayı. Halaka yarattı. El insane insanı el beyane meramını açıklamayı, konuşmayı, evet ifade etmeyi onu öğretti. Halaka yarattı. El insane insanı bakın yine mef'ulün bih gördünüz. Min salsalin balçıktan, min salsalin bir balçıktan. Nekre kelime olduğu için sonra sonra sıfat olacak. Şurası sıfatı. O da mecrur ama başında harfi cer olduğu için ke harfi cerdir. Harfi cer olduğu için arkadaşlar mahallen mecrur diyeceğiz. Kel fakhari pişirilmiş çamurdan, çamur gibi olan, pişirilmiş çamur gibi olan bir balçıktan. Pişirilmiş çamur demek fakhar. Ke gibi. Yani benzeyen diyeceğiz. Pişirilmiş çamura benzeyen bir balçıktan. İnsana yarattı ve halaka yarattı. El cenne cinlere bakın. Mef'ulün bih. Min mericin yalından. Yalından, yalından. Min nerin ateşten olan bir yalından. Meriç burada nekre olduğu için min nerede onun sıfatıdır.
Yani bir ateş yalımından, bir ateşin alevinden yarattı. Mecrur isim min mericin burada mecrur isimdir, müteallıktır diyoruz. Vekat halaka, evet Nuh suresinde bakın. Vekat halakaküm sizi o yaratmıştır, yaratmıştır. Etvaran evrelerden geçirerek. Evrelerden geçirerek. Evet. Sizi yaratmıştır. Evet, her birimiz tabii ki belli evrelerden geri, geri geçerek dünya hayatına geliyoruz. Adem Aleyhisselam için de aynı şey geçerli. Evet, belli evrelerden geçirerek yaratmıştır. Etvaran burada haldir arkadaşlar. Hal. Evet, halaka fiil, faili, gizli hüve, küm, mef'ulün bihtir, mahalle mansuptur. Etvaran haldir. Açık fetayla mansuptur bakın. İnsan suresinden. Hel ete geldi mi? Alel insani geçti mi demek bu. Yani ete ala olursa üzerine geldi mi, üzerinden geçti mi? Yani insanın üzerinden geçti mi? Hinun bir zaman. Mine dehri. Dehirden bir zaman. Yani uzun bir zaman demek bu. Dehir uzun bir zaman. Uzun zamandan bir zaman. Uzun bir zaman geçti mi insanın üzerinden? Lem yekün olmadan. Bakın hal cümlesi burası. Şeyen bir şey mezkuran. Zikre değer bir şey olmadan insanın üzerinden uzun bir zaman mı geçti? Evet. Hani yukarıdaki etvara var diye devrelerden geçirerek. Evet, burada da aynı anlamı ifade ediyor. Fakat burası lem yekün şeyen mezkuran haldir. Dolayısıyla mahallen mansuptur diyeceğiz cümle olduğu için. <clears throat> Evet, her soru edatı dedik. Ete fiil, alel insani mecrur isim müteallik, hinun fail bakın gördünüz. Açık dammeyle merfu. Minet dehri onun sıfatı ama mecrur harfi cerli olduğu için mahallen merfu diyeceğiz. Sıfatı bakın ama mahallen merfu diyoruz. İnne biz halakna yarattık. İnne biz halakna yarattık. El insane insanı bakın mef'ulün bi. Peki faili kim? Halakna diyor bakın. Biz faili geriye kaldı. İnsan mef'ulün bir insanı yarattık. Min nutfetin bir nutfeden yumurtadan.
Evet, emşecin karışık diyor. Emşecin onun sıfatı bakın. Karışık bir nutfeden yarattık. Nebtelihi onu imtihan ederek. Ama Türkçe'ye hal gibi tercüme etmiyor. Burası nebteli hal haldir Arapçaya göre ama Türkçe'ye evet öyle yarattık, imtihan ediyoruz. İmtihan edeceğiz, onu imtihan edeceğiz diye çevireceğiz. Fecealnâhu ve onu yaptık, haline getirdik. Semi'an duyar ve basiran görür. Kulak ve göz sahibi haline getirdik. Yani duyar ve görür hale getirdik. Peki ceale fiil na faili bakın. Hü şu hü mef'ulün bihtir. Mahallen mansuptur diyeceğiz. Semiyan birinci mef'ul. Evet, basiran ikinci mef'ul arkadaşlar. İkisi de fetha ile mansuptur diyoruz. Biz onu duyar ve görür hale getirdik. Çamurdandı tabii ki. Elem nahluk. E soru edatı, lem cezm edatı. Bakın nahluku biz yaratıyoruz. Nahluk olursa C cezm edatı var başında. Elem nahluk meczum muzaridir bu. Biz yaratmadık mı? Küm sizi. Biz sizi yaratmadık mı? Biz sizi yaratmadık mı? Küm burada faili bunun gizli nahnüdür. Küm mef'ulün bihtir. Min ma'in mecrur isim müteallıktır. Mehinin sudan, mehinin değersiz, kıymetsiz bir sudan yaratmadık mı? Evet. Fecealnâhü ve onu koymadık mı demektir bu. Fecealnâhü koymadık mı? Aslında fecealnâhü onu koyduk. Bakın yerleştirdik. Faili na hü mef'ulün bi. Evet onu koyduk, yerleştirdik. Fi kararin bir yere, karargaha, bir mekana, mekinin korunaklı, sağlam bir yere onu yerleştirdik. Rahme yani. Neze ila kaderin bir zamana kadar. Bakın ila kaderin bir zamana kadar, malumin bilinen bir zamana kadar. İla kaderin mecrur isim maluminin onun sıfatıdır. Onun için ikisi de bakın kesra ile mecrurdur. Fekaderne kaderne biz ölçüp tarttık demek. Fekaderne feni'mel kadirun.
Feniyeme ne güzeldir el kadirune, ne güzel ölçüp biçenleriz. Şimdi feniyemel kadirune arkadaşlar burası niyeme zem fiillerindendir. Niyeme fiil, kadirune failidir. Bakın vav ile merfudur. Bir de bunun ikisi beraber haberdir. Bir de bunun sonraya bırakılan müptedası olması gerekir. Şurada o yok. Peki o nedir? Nahnu, biz demek. Biz ne güzel ölçüp biçenleriz. Biz ne güzel takdir edenleriz demektir. Tamam. Mahsus da deriz. Övgü ve yergi fiillerinin mahsusu deriz nahnu'ya. Aynı zamanda o müpteda, muahhar müptedadır. Ama fiil, bakın fiil ve onun failinden oluşan kısma haber diyoruz. Mukaddem haberdir. Evet, devam edelim. Lekad halakna, biz yarattık. Yaratmış bulunmaktayız. Ne fail dedik. El insane, insanı, bakın mef'ul, açık fetha ile mansup. Fi ahseni, en güzeli demek. Takvim, şekil demek. En güzel şekilde. En güzel şekilde yarattık. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. Sümme sonra radetne, bakın döndürdük. Radde döndürdü demek. Radetne, biz döndürdük. Faili biz. Hü, onu bakın, onun mef'ulü mahallen mansuptur diyeceğiz. Esfele, bakın yine ikinci mef'ulün bihidir. En aşağısına, sefiline, aşağıların en aşağısının isim tamlaması burası. Sefilin muzafın ileyhtir, esfele muzaftır. Ama cümlede ki görevi mef'ulün bihtir, açık fetha ile mansuptur diyoruz. Aşağıların en aşağısına onu döndürdük. Evet, son ayetimiz ikra, oku. Emir fiil, faili ente gizli. Bismi adıyla. Evet, bismi mecrur isimdir, müteallıktır diyoruz. Rabbi muzafın ileyhtir, kede muzafın ileyhtir arkadaşlar. Zincirleme isim tamlaması bu. Ellezi. Şimdi ellezi kimin sıfatıdır burada? Rab kelimesinin. O mecrur bakın. Bu ellezi de sıfattır. O da mecrur olacak ama mebni olduğu için mahallen mecrur diyoruz. Peki halaka yarattı. Ellezi halaka derse yaratan. Yaratan Rabbinin adıyla oku.
Şu halaka sıla cümlesi diyoruz orası. Yani isim mevsul sona gelene. Halaka yarattı, el insane insanı, bakın halaka fiil, fail gizli huve, el insane insanı mef'ulün bir açık feta ile mansup, min alakin alaktan, yani rahim duvarına yapışmış olan nesneden. Alak o demek arkadaşlar. Yarattı. Evet, Adem Aleyhisselam'la ilgili ve insanın yaratılışı ile ilgili genel olarak Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetleri okuduk. Kelime tercümesini yaptık. Cümle tercümesini yaptık. Yeri ve zamanı geldiğinde ufak tefek açıklamalarda bulunduk. Evet, konumuz bittiğine göre evet şunu diyelim. <clears throat> Antik tarih, antik tarih, insanlığın ilk dönemleri, kainatın yaratılışı, antik tarihle ilgili kitaplarda birçoğunda ansiklopedilerde göreceksiniz. İlk insanı Allah'ın yarattığı Kur'an-ı Kerim'de, İncil'de, Tevrat'ta net bir şekilde belirtildiği halde Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı, peygamber olarak görevlendirilişi ve benzeri bazı şeylerle birlikte belirtilmesine rağmen bu tarih kitapları bunları kaynak almadıklarından kendi kafalı tasarladıkları bir antik tarih felsefesi oluşturmuşlar ve ilk insanlar akıldan mahrumdur, duygu ve hisleri yoktur, gelişmemiştir. Çok geri bir hayvan sürüsüne mensupturlar. Doğal seleksiyonla yaşayarak, görerek, işte acı çekerek birçok şey zaman içerisinde ahlakı uydurmuşlardır. İnançlarını uydurmuşlardır. Haram helallerini toplumsal kurallar olarak uydurmuşlardır. Efendim örtünmeyi bilmezler, ar, haya, namus duygularından yoksundurlar ve benzeri gibi efendim hiçbir kabiliyet ve yetenekleri yoktur. Hayvandan daha aşağıdır. Ev yapamazlar. Kendi gıdalarını işte kendileri temin edemez. Efendim mağaralarda yaşarlar. Elbise bulamazlar ve benzeri gibi anlatılır. Bu anlatımlar arkadaşlar bir Müslümanın kabul edebileceği şeyler değil. Ateistçe bir bakış açısının bir hayal ürünü, ideolojik bir tarih okumalarıdır. İdeolojik tarih okumalarıdır. <clears throat> Bir de onların gözünde, insanların gözünde kutsal kitapların hiçbir değeri yoktur.
Yaratıcı ile kainatın arasında da bir bağ söz konusu değildir. İnansalar bile yaratıcıya, yaratıp evreni kendi haline terk etmiş düşüncesine sahiptir bu insanlar, en iyileri bile. Ondan dolayı kutsal kitaplar, peygamberler gönderme, rehberler gönderme gibi bir zahmete Tanrı girmemiştir onlara göre ve tarihte gelip geçen rehber denenler de uydurma, yani yalancıdırlar. İnsanları kendini peşlerinden sürüklemek için ortaya çıkmış olan yalancılar olarak kabul ederler. Böyle yapınca ateist bir insanın kökenini anlamsız, haramdan helalden, iyi kötü, hayır şer, Rabbani, ilahi yönlendirme ve hidayetten yoksun olarak anlatınca o zaman ortaya çıkan bütün dinler, dini bütün inanışlar, iyi kötü, hayır şer, doğru yanlış ve benzeri kavramların hepsi insanlar tarafından üretilmiş anlam, üretilmiştir demeye getiriyorlar. İnsanların ürettikleri de doğru değil, rahatlıkla değiştirebilirler. Dolayısıyla gönülleri gibi yaşamaları onların doğal haklarıdır. Tanrı'ya bağlı olmak zorunda değildirler. İsterse Tanrı'yı da kendileri üretirler, kitapları da kendileri üretirler. Sonra beğenmezlerse değiştirirler hepsilerini demeye getiriyorlar. Evet. Ve bir de modern insanın en akıllı, en zeki, en yetenekli, insan soyunun en gelişmiş soyu olduğunu iddia ederler. Gelişmeci bir tarih anlayışına sahiptirler. Halbuki biz Müslümanlar için böyle bir şey düşünmemiz mümkün değil. Adem Aleyhisselam'ın çocuklarıyla Adem Aleyhisselam'la kendimizi kıyaslamamız pek mümkün değil. Niye diyeceksiniz? O peygamberdir. Peygamberlerin üstün, olağanüstü üstün özellikleri vardır. Allah'tan vahiy alırlar, özel yetiştirirler. Onlarla normal insanları kıyaslamamız imkansız. Ama Adem Aleyhisselam'la çocukları arasında, onun çocuklarının çocuklarıyla bizim aramızdaki bir fark pek yoktur. Duygularımız aynı duygulardır arkadaşlar. Nefsani, efendim, biyolojik, psikolojik ihtiyaçlarımız, heveslerimiz, ideallerimiz, efendim, gönül dünyamız, akli ihtiyaçlarımız, maddi manevi ihtiyaçlarımız aynıdır. Değişmez, yapısal bunlar değişmez. Aynı şeydir. Onlar da onların güldüğü şeylere biz de güleriz. Onların ağladığı şeylere biz de ağlarız. Bir gelişme söz konusu değil. Değişme de söz konusu değil arkadaşlar. Ne peki, ne değişme var? Kullandığımız araç gereçler. Bak, kullandığımız araç insan olarak insani kabiliyet ve yeteneklerimiz, zaaflarımız, eksiklerimiz, günahlarımız, sevaplarımız aynı. Gelişme diye bir şey yok bunda.
Peki ne değişti? Kullandığımız araç ve gereçler. Onlar da ev yapıyorlardı. Tamam, onlar da ziraat yapıyorlardı. Onlar da evet konuşuyorlardı, anlaşıyorlardı. Onların da edep, haya, iffet duyguları vardı. Dolayısıyla da aileleri vardı, çoluk çocukları vardı. Onların da elbiseleri, yemek kültürleri vardı. Ama bizimkiler çok çeşitlendi, inceldi, hassaslaştı. Araçlarımız hassaslaştı, gelişti. Yani <clears throat> onlar da bina yapıyorlardı ama biz vinçlerle tonlarca, binlerce tonluk araçları yük kaldırabiliyoruz. Bir kısa zamanda başka yerlere götürebiliyoruz. Ulaşım, iletişim araçları çok değişti. Çok hızlandı. Devasa farklılıklar oluştu arada. Peki ahlaken, edeben, insanlık olarak güzel huylar ve alışkanlıklar olarak arkadaşlar bunlar kişiden kişiye değişir. Adem Aleyhisselam mesela çocuğu birisi cinayet işlemişti. Ama sonra pişman olmuştu, hatırlıyorsunuz. Sonra pişman olmuştu. Yani o zaaflar onlar için de var, bizim için de var. Fakat günümüzde günahlar artık holdingleşti, tröstleşti, küresel güç merkezlerine dönüştü. Dolayısıyla ahlaken bir ilerlemeden değil, gerilemeden söz edilebilir öncekilere göre. Ama bilim ve teknolojik araç ve gereç açısından kullandığımız malzemeler, şunların, onların gücü, kapasitesi açısından büyük gelişme var. Evet, ilerleme var. Fakat bu ne kadar ilerleme kabul edilir? Evet. <clears throat> Dolayısıyla Müslümanın Müslümana yakışan bir tarih anlayışının olması lazım. Onun için bizim bütün tarihçilerimiz tarihi başlatırken yaratılıştan ele alırlar. Adem Aleyhisselam'ı anlatırlar. Ondan sonra Şit Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam o şekilde devam eder. Müslümanların tarih anlayışı böyle bir bütündür. Bütündür, ayrılmaz. Peygamberlerin içinde olduğu bir tarih anlayışıdır. Dolayısıyla çok tutarlı, makul, mantıklıdır. Evet, bu sözlerle Allah'a size Allah'a emanet ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyerek dersi bitiriyorum. Size hayırlı çalışmalar diliyorum inşallah.